Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Videodan da anlayacağınız üzere benim keyiflerim çok yerinde değil çünkü birazcık yandım. Hava çok sıcak, bugün de İstanbul'da 37 derece. Ama neyse, havalar çözemeyeceğimiz konular. Bugün sizlerle birlikte çözebileceğimiz bir konu hakkında konuşalım istiyorum. WhatsApp'tan gelen yabancı numaralı çağrılar. Bu benim telefonumda artmaya başlamıştı geçtiğimiz günlerde ve benim telefonumda bu tarz aramalar gelince ben sadece bende oluyor diye düşünüyordum. Herhalde dedim bir yere numaramızı verdik. Bir yerden sızdı, Hintliler, Mintliler, herkes aramaya başladı. Nasıl oluyor diye düşünüyordum. Daha sonrasında bu başlığa denk geldim Ekşi Sözlük'te. WhatsApp'tan gelen yabancı numaralı çağrılar. Son zamanlarda artarak devam eden çağrı yığınları ki 53 sayfa insanların yazıları var. Bugün bu aramalar nasıl geliyor, nasıl engelleyebiliriz ve bunun geleceği ne olacak, bizi ne bekliyor, bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Ve tabii her şeyden önce telefonu duvara geçirecekseniz eğer ki bu aramalardan dolayı geçirmeyin. Önce çözümünü söyleyeyim, sonra diğer konuları konuşmaya devam edelim. Bunun çözümü WhatsApp'ta ayarlar kısmına girip gizlilik kısmına gireceksiniz. Ve aşağıda calls kısmında Silence Unknown Callers şeklinde bir seçenek var. Bilmediğiniz numaralardan gelen aramaları engelle dediğinizde artık yolda giderken internetiniz açıksa bir anda bilmediğiniz artı 90'lı artı 800'lü garip grup numaralar arayamayacak. Aradıktan sonra bildirim olarak gözükecek sadece size. Dolayısıyla kafayı yemeden ve telefonunuzu duvara atmadan önce çözümü söylemiş olalım. Mesela bazı örneklere bakmak istiyorum ve resimlerde küfürler var. Üzgünüm, ben biliyorsunuz normalde çok videolarda argo kullanmıyoruz ama <laughs> bu videoda görsel olarak biraz argo görebilirsiniz. Mesela arkadaş arama demiş. Yazıya baktığınızda şirketimiz şimdi boş zamanlarında yapabileceğiniz yarı zamanlı işler arıyor. Çok sayıda yardımcı çalışanı işe almamız gerekiyor falan filan yazmışlar. Burada işin ilginç yanı, ben birkaç tane daha böyle resimlere baktım. Genelde güzel bir Türkçeyle yazmaya başlıyorlar. Bu tarz scam için yazan insanlar daha profesyonel bir şekilde yazmaya başlıyorlar. Tabii soru işareti geliyor. Nasıl? Nasıl oluyor acaba? <laughs> Nasıl bu insanlar birdenbire düzgün eli yüzü tutulacak bir şeyler yazmaya başladı? AI, yapay zeka, yapay zeka sayesinde ki bu yapay zekanın en büyük sorunlarından birisi şu an günümüzde insanlara e-mail gönderiyorlar ve e-mailin içeriği o kadar normal bir insan tarafından yazılmış gibi geliyor ki, işte ne bileyim bir IT departmanından yazılmış gibi geliyor ki size inanıyorsunuz. İnandığınızda da problem oluyor ki normal şartlar altında bile Türkiye'deki birçok insan bu tarz dolandırıcı aramalarına, yazılarına kanıyorlar biliyorsunuz. Şimdi yapay zekanın gelişmesiyle işler daha da vahim bir durum alıyor. Hatta bunun için geçenlerde bir haber gördüm. Deep Web'de bazı özel yapay zeka araçları satılıyor. Sırf bu tarz dolandırıcılık için yapay zeka araçları satılıyor. Çünkü şu an Bard'ı ya da OpenAI'yi falan kullandığınızda, GPT'yi direkt kullandığınızda belli başlı sıkıntılar yaşatıyorsa işte bunu yazdıramam, bunu onu yazamam, bu etik değil, şu etik değil diyebiliyor. Daha doğrusu engellemeye çalışıyorlar ama işte bir şekilde aşabiliyorsun, aşamıyorsun. Sürekli bununla uğraşmak istemeyenler için, yani bunu işe dökmüş insanlar için baktığınızda bu tarz yapay zeka araçları Deep Web'de bile satılıyor. Ve bunu şu şekilde düşünmeniz lazım. Dolandırıcılıkla uğraşan insanlar zaten belki her gün 1000 kişiye mesaj atıyor. Hani 1000 kişiden 5 kişi bile düşse zaten para kazanmış oluyor. Dolandırıcılık işinde birazcık sayı oyunu var. Yani 1000 kişiye mesaj attınız, 950 kişi size cevap vermediyse önemli değil. 950 kişi size engellediyse önemli değil. Çünkü geri kalan 50'si cevap verip bir şeyler yapsa bile tamam. Yani 50 kişi cevap verse 50 kişiden 10 kişisi size inansa ve para gönderse zaten tamam oluyorsunuz ve numara sayısı fazla. <laughs> İşte bu yüzden veri sızıntılarından da sızdırılan numaralar bu yüzden de tehlikeli maalesef. Yani bu tarz dolandırıcıların eline bu şekilde kolay numaralar vermek de sıkıntı, daha da sıkıntı olmaya başladı. Çünkü eskiden insanlar biraz daha bir şeyin dolandırıcı olup olmadığını daha kolay anlayabiliyorken şu anki yapay zeka araçlarıyla daha da zor olacak bu iş. Ve bunun ileride otomasyona binmesi çok daha olası bir şey. Otomatik olarak bir yazılım yazacaksınız. İnsanları arayacak arka planda. Yapay zeka sesiyle konuşacak. Yapay zeka metniyle otomatik olarak mesaj atacak falan filan. Ekşi Sözlük'te yine ilginç gördüğüm yorumlardan birisi, ne kadar doğrudur bilmiyorum. Yazmış ki bu arkadaşlar yeni ek gelir kapım, sağ olsunlar günlük 250 TL vermeden rahat edemiyorlar. Yani arkadaşın yazdığına göre İlk başta size 25 lira 50 lira falan gönderiyorlarmış ilk bir iki görev yaptıktan sonra. Sonra 3. 4. görevinize geldiğinizde sizden para istiyorlarmış. Arkadaş da tabii doğal olarak bunun farkında olduğu için para vermiyor bu kişilere. Burada belli başlı görseller de paylaşmıyor. Yani ne kadar doğrudur yanlıştır bilmiyorum. <laughs> Var mı aranızdan bu kişilerden para kazanan, onu da bilmiyorum. Ama günün sonunda bu videoyu sizi ek olarak uyarmak için de çekiyorum. Etrafınızdaki insanları uyarmak için de çekiyorum. Özellikle bu yapay zeka araçları geliştikçe çok daha büyük sıkıntılar ortaya çıkacak. Yapmamanız gereken en önemli 3 şeyi söyleyeceğim. Birincisi, bilmediğiniz bir numaradan, bilmediğiniz bir e-posta adresinden gelen herhangi bir bağlantıya tıklamıyorsunuz dostlar. Bu çok önemli. Daha yeni gördüğüm bir haberde, bu haftaki bir haber. Yeni bir iPhone'da sıfır gün açığı keşfedilmiş. Kullanıcının hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan bu sıfır gün açığını etkinleştirebiliyorlar. Bazı açıklar linke tıklayarak etkinleştiriliyor. Dolayısıyla bilmediğiniz bir numaradan gelen, bilmediğiniz bir e-postadan gelen herhangi bir bağlantıya tıklamıyorsunuz. En önemli şeylerden birisi. İkincisi tabii ki herhangi bir dosya gönderdilerse bu dosyaları da kesinlikle açmıyorsunuz. Üçüncüsü e-posta alan adını kontrol etmek oluyor. YouTuber'lar ya da internette herhangi bir yerde iş yapan, e-postasını bırakıp iş yapan insanlar genelde bilirler. Genelde size dolandırıcılar sponsorluk teklifi atarlar. Kişinin dolandırıcı olup olmadığını bilmenin en önemli yollarından birisi mailin gönderildiği e-posta adresine bakmanız lazım. Örneğin size Microsoft'tan bir sponsorluk gelecekse muhtemelen partnership@microsoft.com diye bir adresten gelecektir. Yani Microsoft alan adına sahip olacaktır. Buna kesinlikle dikkat etmenizde fayda var diyelim ve özellikle ben bu videoyu çekmeden önce bile 3 tane yine bilmediğim numara WhatsApp'tan beni aradı. Hatta ben de bakın bir tane göstereyim. 2-3 defa daha aranmıştı bundan önce ve ben şeyi bilmiyordum. Herkesin bu şekilde WhatsApp'tan arandığını bilmiyordum. Ben de sinirlendim 2-3 defa böyle aranınca. Adama yazdım ki yani kimsin, beni niye arıyorsun diye mesaj attım. Cevap gelmeyince blokladım. Sonra tabii öğrenince o Silence Unknown Callers kısmını da etkinleştirdim. Özellikle gelecek haftalarda ve aylarda bu tarz şeylerin önünüze çıkmasını daha fazla bekleyin ve siz bu videoyu izleyen bilinçli teknoloji tüketicileri olarak bu konuları zaten biliyor olabilirsiniz. Herhangi bir linke tıklamıyor olabilirsiniz.
E-posta alan adını kontrol ediyor olabilirsiniz ama bilmeyen arkadaşlarınıza da özellikle bu videoyu paylaşmanızı ya da en azından sosyal olarak uyarmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yakın gelecekte, çok uzak bir gelecekte değil, yakın gelecekte hepimizi etkileyecek sorunlardan birisi olacak bu. Evet, sizi WhatsApp'tan bilmediğiniz kaç numara aradı ve siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda hepinizin yorumlarını bekliyor olacağım. Bu video hoşunuza gittiyse yakın zamanda güvenlik konusunda başka bir video çekmiştim. Mesela şu an telefonunuz yanında, benim şu an telefonum karşımda. Şu an beni telefonumun dinleyip dinlemediğini nasıl anlarım? Bunu anlamanın herhangi bir yolu var mı? Varsa bu yollar neler? Yukarıya sabitleyeceğim. O videoyu da seveceğinize eminim. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Ersin Koray Gönce, Gökhan Bey, Moonwalk, Alpa, Potemkin, Cin, Furkan Karataş, Murat Çabuk, Mayfrek, Taner Gergül, Egen Kılıçarslan, Emre Reyhan, Nada, Sup Sehrail, Oscar, Yavuz Selim, Malik Kalali, Baran Şenkul, Suza Linux Enterprise Server, Orçun Düzgün ve yanda gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkürler. Aynı zamanda YouTube platformu dışından destek olan maddi destekçilerimize de teşekkür ediyorum. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.